Bugün Japon kaçıracağız. Bir maç atacağım. Shorts olarak. Neden şimdiden başlayalım. Yani shorts atmayacağım. Video atacağım. Japonları kaçıracağız. Evet. Bıraktıracağız oyunu. Bıktıracağız. Bıktıracağız. Başlayalım. At artık. At artık da. Ben sabaha kadar beklerim. Allah çarpsın sabaha kadar beklerim. Hiç sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, Japon başlamıyor. Şerefsiz. Hepsi böyle. Kendini dünya birincisi sanıyor. Benim oynayacağımı sanıyor ama oynamayacağım. Öyle beklerim. Bek söyleyeyim. Ben beklerim. Sıkıntı yok. Evet, bu oyunda değil galiba. Ben başlıyorum. Oyunda seni döverim. Şerefsiz. Sen bir adisin. Köpeksin sen. Tamam, yine kazandım zaten her türlü. Oğlum bak şu, şu iskelet bak. Cadıya atıp durmayın bak. <coughs> Çok gıcık oluyorum şu cadıya. Büyücüyle yapıştırıyorum zaten onları karı koca. Köpek evladı. Köpek evladı. Oğlum öyle oyun beklemiş. Ne? İksir bak biraz daha hızlandırır mısın Supercell? Yeter. Ben beş saat beklemek zorunda değilim. Sıç. Sıç ne yapıyorsun? Bak oynamıyorum pek tabii zaten. Oynamıyorum zaten. Al şunları sus. Tamam. Ya bak köpeklik yapma oğlum. Abi Japonların hepsi bizde böyle ya. Al tamam al. Al al. Al hadi. Al. Kurtar hadi. Ya ona gitmeyecek ya. Ya. Ya hasar veremedin alacağım ki sabaha kadar böyle beklerim. Sabaha kadar böyle beklerim. Al bunu iskeletini. Şimdi al. Al şu bombacıyı bak. Vur. Evet mübarek günde. Al artık. Al artık. Al artık. Al artık. Al artık. Lan al artık. Vur bir tane vursan ölecek. Vur. Hı. Aferin.
Ee, bitti. Çok kısa sürdü. on, on dakika oynayacağım. Evet. Bu Japon'u da kaçırdık. Japon kaçıran derler. Evet, ödül dört verdi. Yani bir tane kuleye dört tane taş verme. Çok ahlaksızlık oluyor Supercell. Gelirim yine ama. Gelemezsem de yani. Evet. Blessed gelmiş. Blessed'ı ben Blessed yapacağım şimdi, bekleyin. İzleyin abiniz şu an. Yani pek oynamıyorum dediğim yani lafın gelişiydi o. Ben pek oynuyorum. Oynamayan adam değildir zaten. Ama köpeklik yapıyorsun bak. Köpeklik yapıyorsun. Şerefsizlik yapıyorsun. Ben sana böyle yapmadım. Ben sana böyle yapmadım. Ya başlamadım lan. Bekle bekle. O hayalet gitsin. Ben ne yapacağım biliyorum. Olduğu için, çok normal olduğu için şerefsizliği bu yüzden hep böyle yapıyor. Bunlar bana karşı bir düşmanlığı var yani. Var bu yabancıların, Türklerin ne zararımız var oğlum sizin bize? Bak mesela görüyor musun? Ya şerefsizliği görüyor musun yani? Böyle bir şerefsizlik yok yani. Ahlaksızlık yok yani. Bak köpek bir şey atacak. İlla bir şey atıyor bak. İlla bir şey atıyor ya. Tamam. Al ben de senin kuleni alırım. Geri zekalı. Yapamayacağım mı sana? Al kraliyet hayaleti yaptım. Ama al orayı. Al orayı. İskelet ordusu atarım oraya. Bak. Köpeklik yapıyorsun işte. İbnelik yapıyor. İbnelik. İbneliği tuttu. Al şu goblin konuşma abi. Karşı gelirsen öldürürüm. Karşı gelirsen bak. Abi bak yapma ama bak. Yapma, beni sinirlendirmeye başlıyorsun. Al şuraya gel gel gel. Ejderha bir tane daha. Gel. Gel gel bas. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel, ben sana aldırır mıyım orayı? Hadi gel. Hadi. Ben sana bir düşün aldırır mıyım orayı? Al burayı.
Aldırmam. Şöyle. İskelet ordusunu atarım, öldürürüm seni. Al onu. Sen benim ikinci yerimi alamazsın. Yok öyle bir şey yok. Böyle bir tane daha büyücü atayım. Bir tane goblin fıçısı. Şu an tadından yenmez bir mücadele yapıyoruz. Şöyle ben sana karşılığını vereyim. Bunu da kaçırdık böyle. Böylece şampiyonluğa gidiyoruz. Yok, şaka yaptım. Heh, alamaz gel. Evet. Bir maç daha gelir mi? Bir maç daha gelir mi? Bir maç daha gelir mi? Bu gelmez ya. Bu da bu kadar olsun. Yani böyle videolar için biraz daha destek olmanız lazım bana. Tamam mı? Hmm, başka klan kuracağım. Bir dakika çıkayım. Buna sakın gelmeyin. Hiç üye yok. Hypnos yazdığına bakmayın. Şimdi <clears throat> ee, yetim. Bir dakika. İsim için gelmek yani yok bana yetim çocuklar diyemezsin falan. Yetim çocuk falan diyemezsin diyenler buradan gitsin, çıksın gitsin. Tamam mı kardeşim? Yani böyle yapacaklar gitsin yani. Anladınız mı? Yetim alt tire çocuk. Evet. TikTok hesabı da kuracağım. Onun da aynı. Yetim çocuk olacak. Şeyde bu zaten aynısı olacak. Hepsinden, tamam mı? Anladınız mı? Evet. Bunu kuruyorum. Tamam mı? Sonra başka ne yapalım? Bakın işarette koyalım. Heh. Tamam. Klan böyle, tamam mı? Gelmek isteyen gelebilir. Şöyle. Yetim çocuklar. Gelmek isteyen gelebilir. Tamam. Kendinize iyi bakın dostlar. Yani yeni başladım. Yeni başladım diye takip etmezlik yapmayın lütfen. O kadar uğraşıyoruz. Anladınız mı? Hadi görüşürüz canlar. Görüşürüz.